1946 Üsküdar Zeynep Kamil'de doğma. 5 yaşına kadar e, Üsküdar'da yaşayıp ondan sonra Beyoğlu tarla başına gelip e, bugünün bugünün etileri bebeği denen Tarlabaşı. İlk mesleğim bir film laboratuvarında. Developman işleriyle uğraşmak. Türkiye'de renkli film ilk çekilmeye ve develop edilmeye başladığı yıllar. İşi sevdim. yurt dışına gönderildim o genç yaşta. Kurs gördüm İtalya'da. Beyrut'a gittim. Çünkü orada yeni kuruluyordu bu laboratuvar. Bizde vardı. Ben yani de o bilgilere o yaşta yani Türkiye'de ilk renkli fotoğraf basan benim. Gittim orada bir buçuk yıl kaldıktan sonra Tekrar İstanbul'a döndüm. Dayanamadım. Biraz geri gideyim. Küçükken bizim evde hep müzik vardı. Ve benim ilk öğrendiğim şarkılar Türk sanat müziği. Dedem keman çalardı. Muhteşem keman çalardı. Anamın sesi iyi, babamın sesi iyi, ablamın sesi iyi. Benim de iyiymiş. Yani o evde meşk edilirdi. Dede geldiği zaman keman çıkar. Biz küçüğüz daha böyle. Ve ilk onlara eşlik ederek böyle, şimdi kapıda güvenlik var. Alo, bilmem kim geldi, alalım mı? Evladım, dünyalık. Önce bir ev al, sok kafanı. Ondan sonra öyle yapmadım abi. Babama haber vermeden, aileme haber vermeden gizli gizli akşamları Hakan'la işe gidiyorduk. Çalıştığımız yerlere sakına Fedon yazılmayacak, krek Müzik yazılmayacak. Hem kendimi deniyorum, yapabilir miyim? Terliyorum, utanıyorum. Derken hocam şakayla, işte Zorba. Yıl 1987, 13 Eylül Cuma günü Fedon oraya başladık. Sene 2023 hale gidiyor. Mustafa Yolaşan, kulaklar çınlasın. Telefon açtılar ofise. Fedon Bey, buyurun benim. Efendim yılbaşı programı için çekimimiz var dedi. Katılır mısınız? Nereden arıyorsun? TRT. Böyle bir şaşırdım. Emin misiniz dedim. Kimle görüyorum? Mustafa Yavaş'ım ben dedim. Mustafa Bey dedim yani ben can atarım. Mutlu olurum. O zaman dedi siz dedi gelin bir görüşelim. Aldım şarkılarımı gittim. O bu güzel Hicaz bir parça dedi. Hocam düşünebiliyor musun? Türkiye'de TRT'de Rumca yılbaşında şarkı okunacak. bunun gururu, onuru tarif edilemez. Ben bunu e, Yunan konsolosuyla tartıştım. Falan dedi, devam Türk'üm diyorsun dedi. Evet dedim Türk'üm. sizin dedim bu sorunuz cahilce. Burada doğdum, burada büyüdüm. Burada öleceğim. Dedem Çanakkale şehidi, babam Aşkale'de 5 tane askerlik yapmış. 6-7 Eylül yaşamışım. Yine Türk'üm diyorum. Peki dedim siz dedim Yunanistan'daki dedim devlet televizyonuna bir Ahmedi Mehmet'i çıkarıyor musunuz? 29 Ekim'de ben Taksim'de Atatürk e heykelinden de Rumca okudum. Bunları yapıyor musunuz? Resmen böyle takıştık. Ve sonra benim güzel ee, yani Çalışmalarım oldu. Mesela bu depremden sonra biz e, Yunanistan'dan çok iyi bir program getirip açık havada deprem zedelere yardım olsun diye. O zamanın Tarkan'ı şu anda Türkiye'de de çok iyi tanınıyor. Remos Dionisio, e, Natasha Theodoridou diye bir kadın. Bunlar bir lira para almadan sırf deprem zedelere bir yardım olsun diye açık havada konser verdik. Tüm geliri deprem zedelere. Bir lira para almadılar. Böyle aktiviteler. Kuzey Kıbrıs'a 74'ten sonra giden ilk krom benim. Nur için diye Rauf Denktaş. Tonton amcam. De dedim ki Sayın Cumhurbaşkanım yani ben FEDON biliyorsunuz. Ara Politika bir yana dedi, biz seni seviyoruz dedi, geleceksin dedi. Buradan gitme seni vururlar diyen İçişleri Bakanlığı'ndan yazılar. Yani e, güzel şeyler yaptım. E, Yunan jürisi bana e, Abdi İpekçi Dostluk ve Barış Ödülü'ne layık gördü. Öyle gördüler. Akşam sofrada. Yani bu şarkıcılığın içinde bunları yaşadım. Bunlar benim için çok mühim. Çocuklarıma bırakacağım miras para değildir benim. Fedon güzel adamdı. Fedon güzel şeyler yaptı. Fedon olduğu gibi göründü. Boynunda haçı. İsmi Fedon değişmedi. Dayım gibi. Nubar Terziyan değişmedi. Ben size 20 tane isim sayarım. E, hepsi gayrimüslim. isimler değişik. Onlara da saygılıyım. Belki öyle gerekti. Ama beni seveceksen böyle sev. Oynamam, kaymam, Kaypaklık yapmam. Fedonum. İnsanım, tanrı kuluyum. Beni böyle seveceksin sev. Yoksa sen mi? Ben doğruyu gördüğümü söylüyorum. Niye Tarkan'ı beğeneyim ya? Niye Ebru Gündeş'i beğeneyim? Sibel Can Bey, Abi kurban olayım. Müslüm Baba. Ben arabesk hastasıyım. Benim için müziğin dini, dili, ırkı yoktur. Dinlerim. Bildiğim müziği dinlerim. Caz dinlemem. Çünkü bilmem. Hava yapıp da ben beni ben dedim filan. Yok o da yok. Ama öyle dinlenecek sesler var ki. Selami Şahin. Eğer bugün Selami abi Türkiye'de değil Amerika'da olsaydı heykelini dikerlerdi.